Cumhurbaşkanımıza büyük bir güç ve destek olacaktır. Buna inanıyoruz. Bucak çünkü her zaman her seçimde Cumhurbaşkanımız, Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmamıştır. Çok güçlü bir şekilde desteklemiştir. O yüzden tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii bugün burada bu S K M'yi açarken ayrıca biz ne diyoruz? Türkiye yüzyılının meşalesini de buradan Bucak'tan birlikte e, yakacağız. Tabii sizlere saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da selamlarını, sevgilerini ve en iyi dileklerini getirdim. Ayrıca Cumhurbaşkanımız her zaman söylüyor, Bucak ve Burdur'a güveniyoruz diyor. Bu düşüncelerini, bu beklentilerini de özellikle sizlere iletmemi istedi saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. Tabii Bucak birliğin, beraberliğin, aynı zamanda çalışkanlığın, üretkenliğin, misafirperverliğin de bir e, şehridir. Bu anlamlı dayanışma ruhu özünde aslında Anadolu'nun ruhudur. Bizim e, Yörük ve Türkmen geleneğinin de bir yansımasıdır. Ve yirmi bir yıldır da bu dayanışma içinde, bu anlayış içinde sizlerle beraber çalıştık. Sizler buralarda çok çalıştınız. Bizler de fırsat buldukça Bucak, Burdur, bazen diğer ilçelerimize de e, gittik. Sizlerle beraber olduk. Çalışmalarınıza destek vermeye çalıştık. Ama esas burada gayretleri gösteren sizlersiniz. Ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu gayretlerimizin neticesini hem e, Bucak ve Burdur için hem de Türkiye'miz için hamdolsun e, aldık. yirmi bir yıldır her seçimi kazanan bir liderimiz var. Halkın teveccühüne ve güvenine nail olmuş bir liderimiz var. Aslında şu anda tüm dünyanın güvendiği ve umut beklediği bir liderdir Sayın Cumhurbaşkanımız. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu tahıl anlaşmasıyla abartmıyoruz. Dünyadaki her bir hanenin ekonomisine katkı sağladı. Çünkü gıda fiyatlarında yükselmeyi bırakın bir düşüş yaşandı tahıl anlaşmasıyla ve her tahıl anlaşmasının uzatılmasıyla bu katkıyı sağlıyoruz. Artık Türk'ün ve e, Türkiye'nin gücü, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizlerin etkisi tüm dünyadadır. O yüzden kendimizle ne kadar gurur duysak azdır. Hiçbir zaman eziklik duymayacağız. Hiç kimseye tepeden bakmıyoruz. Ama dünyaya yaptığımız, dünya barışına yaptığımız katkı da ortada. Bununla da övüneceğiz tabii. Kibir yok ama övüneceğiz. Gurur duyacağız yaptıklarımızla. Tabii milletimize hizmet şiarından hiçbir koşulda vazgeçmedik. Zorluklar karşısında yılmadık. Engelleri birlikte aştık. Dayanışma içinde aştık. Ve yirmi bir yıldır yarım kalan hikayeleri tamamladık biz.
O kadar yarım kalan hikayeler vardı. Temel atılmış, otuz yıl bitmemiş barajlar da vardı. Halkımızın sağlık başta olmak üzere aldığı hizmetlerde hayalleri vardı. Bunlar da olur mu diye hayalleri vardı. Hepsini gerçekleştirdik. Ama o da yetmedi. Hayal edilemeyenleri de gerçekleştirdik. Mega projeleri hayata soktuk. Milletimize büyük hizmetlerimiz oldu. Bu aslında Cumhuriyetimizin ilk asrının başarılı bir şekilde tamamlanmasına da vesile oldu. Şu Cumhuriyetimizin e, kazanımlarına baktığımız zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurarken hedefler koymuş, hamleler yapmış. Ama ondan sonra maalesef işte Menderes, rahmetli Menderes döneminde bir hamle yakalamışız. Rahmetli Özal döneminde, tek partili dönemlerde özellikle, ama onun dışında birçok sorunlardan dolayı darbe, darbeler, darbe girişimleri, koalisyon hükümetlerinin başarısızlıkları sebebiyle maalesef istediğimiz başarıyı elde edememişiz. Yani muasır medeniyetler seviyesinin üzerine ülkemizi çıkaramamışız. Cumhurbaşkanımız hiçbir şey eskisi olmayacak dedikten sonra hedefimizin Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak olduğunu en baştan söyledi. Ama bunlar lafla olmaz. Yaptığımız icraatlarla biz bunu başardık Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Tabii ülkemizi vesayetten kurtardık. Dışa bağımlılığı azalttık. Milli iradenin belirleyici olmasını milletimizle birlikte sağladık bu yirmi bir yılda. Sadece eser kazandırmak yetmez. Bu dışa bağımlılığı ve vesayeti kaldırmak da aslında bizim milletimizin bir hayaliydi, bir beklentisiydi. Çünkü biz gururlu bir milletiz. Öyle ne içeride ne dışarıda başkalarının vesayeti altında yaşayan, yaşayabilen, hazmeden, bunu hazmedebilen bir millet e, değiliz. Tabii Cumhurbaşkanımızın rehberliğinde seksen iki, seksen bir ilimiz ve dokuz yüz yirmi iki ilçemizde çok büyük hizmetler yaptık. Hastaneler, üniversiteler, siz burada Burdur'da söylediklerimi gözünüz önünde canlandırın. Yurtlar, yollar, işte hocam rektörümüz de adayımız, köprüler, organize sanayi bölgeleri, barajlar, konutlar, artık yani otuz sene süren barajlar değil, üç sene içinde biten, tamamlanan ve hizmete giren barajlardan bahsediyorum. Konutlar, işte bir milyondan fazla sadece TOKİ konutlarını vatandaşlarımıza teslim ettik. İlk evim, ilk e, iş yerim, ilk arsam projemizde, kampanyamızda elbette devam edecek. Bir taraftan deprem bölgelerini ihya ederken yıkılan ve yıkılacak olan orta hasarlı dahil evlerimizin yerine daha sağlamını, daha iyisini yaparken diğer taraftan bugüne kadar ev sahibi olmamış vatandaşlarımız için kampanyalarımız devam edecek. Gençleri hiç ihmal etmedik, gençlik merkezleri inşa ettik. Kültür önemlidir, kültür merkezleri inşa ettik. Artık kırsal yerlerde bile kültür merkezlerimiz var.
Yine spora önem verdik, eğitime önem verdik. İşte derslik sayısını biz yirmi yılda iki katına çıkardık. Türkiye'deki derslik sayısını. Daha da arttırmamız gerekiyor. Bunun için de e, çalışıyoruz gece gündüz. Aynı şekilde spor, ulaşım dedik, hava havaalanları yirmi altıdan elli sekize çıktı. İki katından daha fazla. Yani hava yolunu halkın yolu yaptık. Diğer taraftan yollar, demir yolları. İşte inşallah Burdur'umuz, Isparta'mız, Antalya'mız da yeni otobanlardan ve demir yollarından, hızlı trenlerden de faydalanacak, istifa edecek e, ve projeleri arkadaşlarımızla biz e, takip ediyoruz. İşte bugüne kadar Bayram kardeşimle birlikte, yine son dönemde Yasin kardeşim, milletvekillerimizle birlikte, il teşkilatımızla birlikte bu projeleri takip ediyoruz. Bu vesileyle her iki milletvekilimize bugüne kadar yaptıkları hizmet için çok teşekkür ediyoruz Burdur'umuza e, ve memleketimize. Tabii Bayram Bey üç dönemini doldurdu. Üç dönem değil, altı dönemini doldurdu aslında. Ben doğdum doğalı neredeyse milletvekili. Beraber biliyorsunuz ben biz genel merkez kurucusuyduk. Bayram Bey de kurucu il başkanımızdı. Ve gerçekten sevdiğimiz, saydığımız arkadaşımız. Yasin kardeşimizi de sevdik. Her ne kadar bayrama göre daha az salep gönderse de e, onu da sevdik. E, bu siyaset böyledir. E, görev, bu davada biz e, çıkar içinde e, bulunmuyoruz. Mevki makamı içinde bulunmuyoruz. Ve davaya hizmet, memlekete hizmet için bulunuyoruz. Ve arkadaşlarımızla da bugüne kadar hizmet ettik. Onlar bayrağı yeni arkadaşlarımıza e, devredecekler. Ve yeni adaylarımızla biz inşallah buradan, Burdur'dan üç sıfır bekliyoruz. Yani bekliyoruz. Burada şimdi Volkan Başkanımızı göndermezseniz olmaz. Değil mi? İl Başkanım. Ona göre Bucak. Sadece eski ilçe başkanımız Bucak'tan aday e, o seçilsin yeter değil. üç sıfır alacağız buradan. Bekliyoruz sizlerden inşallah. Biz de geleceğiz. Yine beraber e, çalışacağız. İşte tüm bu hizmetleri yapan bir iktidarız biz. Ama bazıları bu hizmetlerimizden e, bahsetmemizi istemiyor. Niye? Efendim başa mı kalkıyorsunuz? E siz bir çeşme yapıyorsunuz, on gün anlatıyorsunuz be kardeşim. Bir çeşmeyi başa mı kalkıyorsunuz yani? Yani vizyon farkı bu. Çeşme de sağ olsun. Yani çeşme de bir ihtiyaçtır. Tamam. Ama sen çeşmeyi on gün anlatıyorsun. Hem gün kampanya yapıyorsun.
Sanata, kültüre önem veriyoruz. Yani sanatın basiti olmaz. Ama bir heykel veya herhangi bir şey, küçük bir şey, eser yaptığın zaman aylarca bahsediyorsun. E biz bu mega projeleri hayata geçiriyoruz. Bunu niye konuşmayalım? E yapmak zorundaymışsınız. Evet, yapmak zorundayız. Yapıyoruz. Yaptığımızda söylüyoruz. Başa kalkmıyoruz. Daha iyisini yapacağımızı söylüyoruz biz. Kötü bir şey söylemiyoruz. Rakamlarla konuşuyoruz bir de. Hayal satmıyoruz. Boş sloganlarla konuşmuyoruz. Öyle sana söz. O boş, boş slogandır. Bizim dönemimizde, bizim gençlik yıllarımızda siyasetçiler gelirdi. Her biri on defa söz verirlerdi. Mesela Alanya'ya gelirler, Manavgat değil Alanya'yı il yapacağız derlerdi. Manavgat'a gider, Alanya, Alanya'yı değil Manavgat'ı il yapacağız derlerdi. Sana söz, sana söz. O slogan aslında kötü bir iletişim bence e, hatası. Çünkü eski günleri hatırlatıyor. Hani derlerdi ya, bize de ilk zamanlarda dediler. Hani sigara kağıdına yazıp atma sakın ha verdiklerimizi, işte söz söz diyorsunuz falan. Yani bir partinin e, iç işlerine karışmak değil, bana göre son derece yanlış bir strateji. Kim etkilediyse iletişim hatası yapmışlar ama boş sözlerle değil, biz icraatla konuşuyoruz. Kıyaslama yapıyoruz, doğru. Ama gençliğin başına da kalkmıyoruz. Gençliğe işte bizim çocukluğumuzda büyüklerimizin ya bizim zamanımızda elektrik yoktu, sen işte imkan var çalışmıyorsun gibi böyle bir şey de söylemiyoruz. Gençlik bugünkü elde ettiği kazanımları elbette bilir ama daha fazlasını ister. Biz de daha fazlasını yapmamız lazım, değil mi? Şimdi biz siyasete girdiğimiz zaman Bayram, e, köylere gittiğimiz zaman ne diyorlardı? Ya bir stabilize, değil mi? Sonra ne dediler? Kaplama. Şimdi sıcak asfaltı bile beğenmiyor. Hafif şey olduğu zaman. Haklı. Daha kalınını yap diyor. Eskiden vatandaş böyle telefon hattında falan direkte bir problem varsa onun için sistem ediyordu. Şimdi internet yoksa onu istiyor. Son derece haklı. Gençlerimiz daha fazlasını istiyor. Çünkü dünyada her şey hızlı değişiyor. Türkiye'de değişiyor. Bu değişime ayak uydurmak yetmez. Bu değişimi yönetmemiz lazım bizim. Gençlerimizle beraber yönetmemiz lazım. E, Türkiye ikinci yüzyılımız, Türkiye yüzyılı olacak. Biz temellerini atacağız, gençlerimiz gerçekleştirecek bunu. O yüzden gençlerimizin gelecekle ilgili e, ideallerinden, hayallerinden, enerjisinden, vatan millet sevgisinden istifade etmemiz lazım bizim de. El ele kol kola inşallah yürüyeceğiz. E, on dört Mayıs'a da gençlerimizle el ele kol kola yürüyoruz. Özellikle Teknofest e, gençliğiyle e, biz gurur duyuyoruz. Şimdi artık kendi otomo- otomobilimizi üretiyoruz. Aslında bugün TOGG'la gelecektim ama benim araba işte biliyorsunuz e, Hollanda, e, Avusturya'ya biz Mustafa Varank'ın arabasını aldık. Anadolu rengi olduğu için kırmızı. Bize biraz daha Dışişleri Bakanlığı diye ciddi renk göndermişler. Mavi renk. Gemlik o da güzel ama çok güzel.
Ee, şu anda İstanbul'da gelecek. Önümüzdeki seyahatimizde inşallah kendi otomobilimiz TOGG'la geleceğiz. Ee, Burdur'a geleceğiz tabii. Buradan Bucak'ın içinden de geçsek olur değil mi? İtiraz yok. Gerçekten geçen Hollanda'ya gittim. Şey, özür dilerim, Avusturya'ya gittim. Yani bizim vatandaşlarımız değil, Avusturyalıların da büyük ilgisi. Mesela taksiciler, bizim vatandaşlarımız da var. Bu taksicilerin içinde Avusturyalılar da var, Arnavutlar da var, başka e, ülkelerden, milletlerden gelip Avusturya'da yaşayan insanlar da var. Ve orada çok sayıda turist vardı. Yağmura rağmen turistlerin de çok ilgisini çekti. Ama vatandaşlarımızın o duygularını tarif etmek mümkün değil. Ağlayanlar, duygulananlar. Çünkü yıllardır kendi yaşadığı ülkeyle Türkiye'yi kıyaslıyordu vatandaşımız. Ve o ülkelerde olup da Türkiye'de olmadığını görünce ezik hissediyordu, üzülüyordu. Ama şimdi vatandaşlarımız Türkiye ile gurur duyuyor. Gerek diplomasisiyle gurur duyuyor, dik duruşuyla gurur duyuyor, gerekse o ülkelerden daha iyisi var. Yollar daha iyi. Tren yolları hızlı artık yapılıyor her yerde. İmkanlarımız çok daha iyi. Teknolojimiz aynı şekilde geri kalmış değil. Çok daha öndeyiz biz. O yüzden vatandaşımız gurur duyuyor. Sadece yerli otomobil değil, SİHA'mızda da vatandaşımız gurur duyuyor. Kendi haberleşme ve gözlem uydularımızı gönderince onunla da gurur duyuyor vatandaşlarımız. Geçen gün canlı izlediniz mi? Ben izledim, gururlandım. Gönderdik, yeni birisini daha gönderdik. Sürekli teknolojilerimizi geliştiriyoruz. Şimdi kendi savaş gemimizi, gemimizi yaptık. Vatandaşlarımız onu da söyledi o gün. T C G Anadolu diyor. Trakya'yı da yapacağız, İstanbul'u da yapacağız, daha büyüğünü de yapacağız. Neymiş efendim, üstüne SİHA koymuşuz, SİHA'yı küçümsüyor. Ya o SİHA için Ukrayna'da şarkılar yazıldı. Şu anda erkek çocuklara en çok verilen isimdir Bayraktar. E sen neyi küçümsüyorsun? Yani neye dokunacaksın? Neden dokunmak istiyorsun bu projelere? Geçmişte e, uçak projelerimize dokundunuz, engellediniz. E, devrimi engellediniz. Devrimin izcisi, izcisidir TOGG. E bunları niye engelleyeceksiniz kardeşim? Herkes ilgiyle, takdirle, kıskanarak, imrenerek bakıyor. E siz e, bunları durduracağız diyorsunuz. Kime hizmet ediyorsunuz? Elbette dokunamayacaklar. Bu millet izin verir mi? Bir kere millet bu fırsatı vermez.
Artık hem sahada hem masada güçlü bir Türkiye var. yirmi bir yılda dışa bağımlılığı azalttıkça sahada da masada da daha güçlüyüz. Artık başkalarının kurduğu oyunları takip eden bir Türkiye yok. Artık masayı kuran, oyunun kurallarını belirleyen bir Türkiye var. Sahada güçlüyüz, diplomaside de güçlüyüz. Masaya gidiyoruz, masa tükeniyorsa sahaya iniyoruz. Sert gücümüzü de gösteriyoruz, yumuşak gücümüzü de gösteriyoruz. Diplomasi ise diplomasi, kültürse kültür, barışsa barış, her alanda. Ama diplomasi tükendiyse, masa tükendiyse sahaya inmek de elzem oluyor. Ama bu ikisini yerinde ve zamanında kullanarak akıllı güç Türkiye artık. Aklını çok iyi kullanıyor. E, Türk'ün özelliği değil mi bu? O yüzden Türkiye bugün dünyada akıllı güçtür. Biz bu, sadece kendimiz güçlü olalım demiyoruz. Birlikten güç doğar diyoruz. Dayanışma çok önemli. Şu Covid, şu Ukrayna savaşı gösterdi dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu. E doksanlı yıllarda bağımsızlığını kazanan Türk devletlerine biz yeterince elimizi, elimizi uzatabildik mi? Allah rahmet eylesin gene Sayın Demirel, Sayın Özal onlarla ilgilendirir ama Türkiye'nin gücü o kadar, o kadar değildi. Bugünkü gibi değildi. Beklentileri tam karşılayamadık. Ama bugün ne yaptık? Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında Türk dünyasını birleştirdik. Ailemiz büyüyor. Herkes gözlemci olmak istiyor. İnşallah uluslararası çok güçlü bir teşkilat haline gelecek. Herkesin ilgisi var. Daha da güçlendireceğiz. Bağlarımızı güçlendireceğiz. Ama sadece siyasi olarak değil. Karayollarıyla, demir yollarıyla, doğalgaz boru hatlarıyla, işte orta koridor diyoruz. Rusya üzerinden artık batıdan doğuya, doğudan batıya, Asya'dan Avrupa'ya bir şey gidip gelmiyor. Bizim üzerimizden gitmeye başladı. O yüzden bu kardeşlerimizle beraber stratejik projeler üzerinde çalışıyoruz. O Türk dünyasının birliği, beraberliği hepimiz için önemli. Ve önümüzdeki yüzyıl sadece Türkiye'nin yüzyılı olmayacak. Türk dünyasının yüzyılı olacak. Türk'ün yüzyılı olacak. Türk asrı olacak inşallah. Bunu başarabilecek güçte değil miyiz biz? Vizyonumuz yok mu? Var. İşte yirmi, yirminci ilk yüzyılımızın son yirmi yılında attığımız adımlar ve yaptığımız hamlelerle biz bunları başarabildik. Bunlar temel de şahlanışa geçeceğiz inşallah hep beraber. Yine biz gece gündüz çalışarak bunları kazandık.
Ülkemize bunları kazandırdık. Aşkına çalıştık. Yorulmadık. Uyumadık. Gece gündüz durmadan çalıştık. Soruyorlar bana nasıl yetişiyorsun diye. Ben farkında bile değilim vallahi bu temponun. Bazen sordukları zaman ondan sonra da diyorum ki ya Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu temposunun yanında bizimki nedir ki? Adam uyumuyor, gece gündüz çalışıyor. Millet için çalışıyor. Her gün bir yerde. İşte seçimle ilgili düşüncelerini söyledi. Biz deprem bölgesi odaklı çalışacağız dedi. Gürültü yapmayacağız dedi. Bu sabah kalktım turizm bölgesinde acayip gürültü. Sana söz, sana söz diye böyle bir gürültü ama sonuna kadar. Şimdi kardeşim bir prensibe uyun. Yani gürültüsüz yapacaksak gürültüsüz yapmamız lazım. Herkesin uyması lazım buna. Biraz çevre duyarlı da olmamız lazım bu seçimde. Çünkü henüz daha yaralarımızı tam sarmadık. Sarıyoruz devlet millet el birliğiyle. O yüzden Cumhurbaşkanımızın özellikle seçim stratejisinin temelinde deprem bölgelerimizi yeniden ihya ve inşa var. Ama seçim beyannamesinde de gördünüz aday tanıtım toplantısında gelecek için yani ikinci e, yüzyılımız, ikinci asrımız Türkiye yüzyıl için önemli vizyonlar da var. Bunları da beraber gerçekleştireceğiz. Biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Biz milletimizin çalışma azminden e, esinlenerek girişimci ve insani dış politika diyoruz. İnsanımızın bu insani, her, herkese örnek olan insani özelliklerinden ilham alıyoruz biz. Biz geçmişi elbette unutmayacağız ama geleceğe bakacağız. İcraatsız günleri de unutmamak lazım. O günlere Türkiye'yi döndürmemek lazım. Yine koalisyonla tıkanmış yılları unutamayız. Koalisyonun ülkemize verdiği zararları unutmamız mümkün değil. Her biri siyasi ve ekonomik krizlerle neticelendi. Her bir krizin ülkemize çok büyük maliyetleri oldu kardeşim. Benim Dışişleri Bakanlığım'da bakıyorum şöyle bir sürü değerli insan bakanlık yapmış. Yani birçok var. Ta, tabii bu sene biz Dışişleri Bakanlığımızın kuruluşunun beş yüzüncü yılını kutluyoruz. O ayrı. Köklü bir gelenek derken böyle boş lafla söylemiyoruz. beş yüz yıllık sadece teşkilatın kuruluşu. Tabii Türk'ün diplomasisi geçmişe dayanır. on altı imparatorluk kurmuş Türk milletinin olduğu her, her yerde devlet vardır. Devletin olduğu her yerde diplomasi vardır. Ama teşkilatlanmamız beş yüz sene önce başlamıştır. O yüzden bu birikimimiz tabii bu duvarlarda önemli. Bu duvarlarda o isimlere bakıyoruz. Önemli şahıslar var, değerli insanlar var. üç ay, dört ay ömrü olmuş Dışişleri Bakanlığı'nda. Bir sene yapabilene bravo diyoruz. Bizim o dönemlerde görece olarak rahmetli Deniz Baykal'ın ömrü biraz uzun olmuş Dışişleri Bakanlığı'nda ve Başbakan Yardımcılığında. Koalisyon o da öyle değil, o kadar önemli değil. Tevfik Rüştü Aras bin dokuz yirmi beş bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında on üç sene sekiz ay Dışişleri Bakanlığı yapmış. Ve Atatürk e, vefat ettikten sonra bir gün sonra yeni bir Dışişleri Bakanı göreve başlamış. Değiştirmişler. Onun, ondan sonra en uzun Dışişleri Bakanlığı görevini yapan bu kardeşiniz. E, bu benim için, yani kendimi övmek için söylemiyorum ama istikrardan bahsediyorum. İstikrarın öneminden bahsediyorum. Bu Mevlüt Çavuşoğlu olur, başkandan sonra Mehmet olur, Ahmet olur veya Hasan olur, Hüseyin olur. Herhangi bir kardeşimiz, bizde bu işleri yapabilecek çok değerli arkadaşlarımız var. Her bir bakanlığı yapabilecek çok kıymetli arkadaşlarımız var ama istikrarın önemini vurgulamak için e, bu örneği verdim. Yine bu eski günlere döndürmek isteyen yedili, sekizli her gün rakam çoğalıyor. Gizli gizli olanlar yavaş yavaş ortaya çıkma, çıkmaya başladı. Tabii esas biz bunları neyden görüyoruz? Konuşmalarından görüyoruz. Vaatlerden görüyoruz. Dağdaki P K K elebaşlarının taleplerinden, söylemlerinden ve Türkiye'ye yönelik planlarından anlıyoruz. FETÖ'nün, FETÖ'cülerin Türkiye'ye yönelik planlarından anlıyoruz. Biletleri aldık geliyoruz diyorlar. Listelere baktığımız zaman bunlardan anlıyoruz biz nasıl bir kirli ittifak kurulduğunu. Bunların iyi niyetli olsa bile bu yedili sekizli bir şeyde herkesin işte onu işte e, anlaşamazsak kriz çıkar, yok efendim erken seçim olur. Tam Türkiye'yi eskiye e, döndürme e, projesidir bu. Ama milletimiz buna inşallah izin e, vermeyecektir. Yani yirmi bir yıllık e, bir kazanımımızı bizim milletimiz heba etmez. Bizim daha ileri e, gitmemiz lazım. Onların derdi işte yakmak, yıkmak, meşaleyi söndürmek, işte ona dokunmak, buna dokunmak, SİHA'yı engellemek vesaire vesaire. FETÖ'cüleri hapisten çıkaracaklarmış, devlete tekrar geri göndereceklermiş. P K K'lıları kanun hükmünde kararnameyle e, devletten uzaklaştırılan ve okullarda P K K propagandası yapan öğretmenleri geri döndüreceklermiş. Bizim bakanlığa sahte, sahte, sahtecilik yaparak sınav sistemini değiştirerek e, girenleri, e, hileyle girenleri tekrar geri döndüreceklermiş. Yani devletin en kritik noktalarını, e, bunun içinde asker geçinen e, FETÖ'cüler de vardı, polis geçinen FETÖ'cüler vardı. Bu, polisimiz, askerimiz şimdi çok daha güçlü bunlardan temizlendikten sonra. Bir de buralara döndürsünler. Döndürülecek, yani vaatleri öyle. Onlara da silah versinler, gene milletimize sıksınlar bu silahları. Şimdi bunları milletimiz görmüyor mu? Görüyor. Kime hizmet ettikleri, hangi projenin e, bir parçası olduklarını da açıkça e, görüyoruz. Ama biz işte yirmi bir yılda kurduğumuz bu altyapının üzerine Türkiye yüzyılını inşa etmek için çalışacağız. Vizyonumuz da budur, amacımız da budur, hayallerimiz de e, budur. Dolayısıyla e, bizim iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyon ve hedeflerimize ulaşmak için e, çalışmamız lazım.
Ve inşallah altmış beş milyon vatandaşımız sandığa giderken bunları çok iyi değerlendirecektir. Bundan şüphemiz yok. E, vatandaşımız şunu çok iyi biliyor. Bu deprem bölgelerini oy vermeyen de aynı şeyi söylüyor. Ancak Recep Tayyip Erdoğan yapar diyor. Buraları başka kimse ayağa kaldıramaz diyor. Zaten öyle bir hayalleri de e, yoktur. Ayrıca dünya zor bir dönemden geçiyor. Ve e, her şey çok hızlı değiştiği gibi e, artık görüş mesafesi kısaldı, güç yarışları başladı, çok kutupluluk tehlikeli. Hani çok kutupluluk aslında dayanışma olsa iyi de rekabet olunca bu sefer e, riskler de barındırıyor. O yüzden biz e, bu süreçte istikrarlı bir ülke olmamız lazım. Dünyadaki konumumuzun daha güçlü olması lazım. Beklentiler de bu yönde. Hem dışarıdan hem içeriden milletimizin de beklentisi bu yönde. Cumhur İttifakı olarak biz önümüzdeki süreçte ülkemizi daha istikrarlı, daha güçlü her alanda yaparak, daha bağımsız yaparak dünyadaki bu güç paylaşımının merkezinde inşallah e, olacağız. Ve Türkiye eksenini kuracağız. Türk bayrağımızı her yerde dalgalandırmaya e, devam edeceğiz. Ve Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Doğru adımlarla, doğru zamanda doğru adımlarla, doğru zamanda doğru adam. Recep Tayyip Erdoğan'la beraber, Cumhur İttifakı'yla beraber. Dün gece idrak ettiğimiz Kadir Gecenizi bir kere daha tebrik ediyorum. Şimdiden mübarek Ramazan bayramınızı, Cuma günü idrak edeceğimiz Ramazan bayramınızı da canı gönülden tebrik ediyorum. Seçim Koordinasyon Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun ve hayırlı çalışmalara vesile olsun inşallah. En kısa zamanda tekrar geleceğiz, gene beraber olacağız. Sizlere çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyorum. Sizlere çok güveniyoruz, sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. İlçemize onur verdi.